Habire bir şey. Ne oldu şimdi? Avax gene takılıyor. Gene büktü boynunu aşağı. Retest yapacak. Reklam girince işin içine böyle oluyor. Reklamcılık dolandırıcılıktır arkadaşlar. Onu bilin yani. İş yapmayı bilmeyen adamın iş yapıyormuş gibi göstermesidir o. Yoksa işi yapar zaten. Ve gerçekten iş yapan adamlar da işte o işi bilmeyen adamların ama reklamı bilen adamların, marketingi bilen adamların olayı daha hızlı domine edebilmesinden kaynaklı sonuç şu oluyor işte yine. 22'sindeki şey 23'e erteleniyor. Belki 24'e ertelenecek. Belki 25'e. RSR ekibi Reserve Light bilmem ne mainnet erteledi ya. Bu ay mainnetleri vardı. Ertelediler Mart'a. E niye? Bunun marketin hali ortada. Burada mainnet yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? Bu Bitcoin her ay 20 bin dolar olurum ben diyor. Bunun sebebi de o reklamcılar işte. Olayı bilmiyor reklamcı. Hiçbir şey bilmiyor. Tak tak yapıyor sürekli onlar. Onlar dolandırıcı zaten. Gidip Avax ekibiyle anlaşıyorlar. Ver kardeş bana 70 milyon coin diyorlar. Ben senin reklamını yapayım sürekli. Gidip işte SXP ekibiyle anlaşıyorlar. Ver bana 1 milyon SXP, ben senin reklamını yapayım. Benim olaydan bir haberim yok. Bir olaya haber olmaya da gerek yok. Gerçekten iş yapan adamlar o herifler yüzünden bu sefer işlerini ertelemek zorunda kalıyor. Çünkü o gerçekten iş yapan adamlar o işi yapsa bu sefer olaydan haberi olmayan, hiçbir halta yaramayan reklamcılar boşa düşecek. İşte Saşa'nın altına yazdım devrim mevrim falan filan diye şey söyledim. Çok zor o. Çok zor. Binance gibi işte Coinbase gibi merkezi borsalar olduğu sürece çok zor. Adam niye izin versin sana? Çünkü sen o işi yapabildiğin anda o herifler boşa çıkacak. İhtiyaç kalmayacak o adamlara. O adam zaten başka bir iş yapamıyor ki. O adam tak tak yapıyor. Sen herifin tak takını engellemeye çalışıyorsun. İzin verir mi herif sana ona? Daha önceki yayınlarda bahsetmiştim YouTube'da. Sıfırlarlar bunu. Ben batacaksam sen de batacaksın kardeş. Sana iş yaptırtmam da herifin kafası. 1000 yıldır böyle bu herifin kafası.
Global şirketler de öyle yönetmiyor işte. Gözlük üreteceğim ben ama üretirsin. Üretmem kardeş. Üretirsen sana sattırtmam onu. Ya ben yapacağım onu ya da kimseye yaptırtmayacağım. Kafa bu. Sen Uniswap mı yapacaksın kardeş? DeFi mi yapacaksın? Merkezsiz finans mı yapacaksın? Ben ne bakacağım Binance olarak? Coinbase olarak? Herkes DeFi kullanacak. Ben ne olacak? Beni kimse kullanmayacak o zaman. Ben izin vermem kardeş ona. Beni de kullanacaksınız. Bana ne? Ben başka bir iş yapamıyorum. Ben dolandırıcılık yapabiliyorum sadece. Ben blockchain anlamam ben o işlerden. Kodlama içinde hani sen de 350 tane adamı toplamışsın sen arkadaşların. Hepsi bilgisayar programcısı. Ben toplayamıyorum o kadar adam kardeş. Toplasam da uğraşamam ben o kadar adamla. Ben bir iki tane adamla tak tak yaparım ben. Benim olayım bu. Ben izin vermem size. Çakarım bütün marketi. Yaptırmam size o işi. Kafa bu. Bu zihniyet devam ettiği sürece de gerçekten işimiz yani çok zor. Hani blockchain anlamında çok zor. İşte Dubai'ye taşınacaklarmış falan filan, yine CZ Dubai muhabbeti yapıyor. Hani oradan bir şey etmeye çalışıyor. İşte bugün attım tweet. Abi hiç daha önce de anlatmıştık. Yani hiçbir aklı başında hiçbir hükümet onların o elindeki coinleri almadan regülasyon falan vermez bu gerizekalılara. Bu adamlar dolandırıcı çünkü. Dolandırıcı yani adam. Marketing dolandırıcısı işte. Marketing ile yani reklamla iş büyüten adamlar. İşi bilmiyor ama. İşi bilmeyen adama neyin kefilini olacağım ben devlet olarak? Adam dolandırıcı, kabak gibi belli ortada herifin dolandırıcı oldu. Regülasyon vermek demek devlet garantisi vermek, devlet güvencesi vermek. Bu herif kaçarsa benim arkanızda demek. Ya adam dolandırıcı, ben dolandırıcı, hırsız, şerefsizin birine niye garanti vereyim lan durup dururken? Yani şu attığım tweet, işte Sansar'a hazırlattığımız şu şey, sen bana 25 mi vereceğim ben sana 50 mi vereceğim muhabbeti gerçek. Hiçbir devlet bunlara regülasyon vermez. Binance'e regülasyon vermez. O Binance'in elindeki 300 bin Bitcoin'i almadan. Ha, geri zekalı bu devletler. Niye 300 bin Bitcoin altına girsin durup dururken şimdi? 300 bin Bitcoin kaç 15-20 milyar dolar para yapıyor. Regülasyon verdiğin anda kapatırlar borsayı. Kaçar gider. Ondan sonra da millet ayaklanır, sen buna regüle ettin bu herifi, tanıdın bu adamı. Bu adama güvence verdin. Bu herif kaçtı gitti, şimdi paramızı ver diye devlete çöker bu sefer millet. Hangi devlet kabul eder bunu? O adamlardan o bitcoinleri almadan, o altcoin'leri almadan en az %70'ini.
Nasıl ki CZ borsasında listelerken demiyor mu? Ya benim likide havuzumu kullanacaksın ya da o coinlerin %70'ini bana vereceksin. CZ bunu diyor. Devletler de onu diyor bunları regüle etmek için. Ben seni regüle ederim kardeş ama vereceksin o coinleri bana. Ben durup dururken o göte girmem ben. Yoksa ne bakıyorsunuz yiyin. İşte Ağustos Eylül döneminde onun tartışmaları oldu zaten. Regüle geldi geliyor geldi geliyor geldi geliyor. Anlaşamadılar işte. Dubai'ye kaçtı şimdi hepsi. Dubai'de öyle bir hani şey bu liman şeyleri var ya işte Kıbrıs gibi, ne deniyor ona, serbest bölge. Kripto için öyle bir serbest bölge yapmaya çalışıyorlar. Kara paralar oraya girecek, oradan şey yani zaten Araplar da zaten biliyorsunuz, Araplar da dünya üzerinde hani hiçbir boka yaramayan bir millet. Sadece dünyadaki şu anda en değerli kaynağın üstüne tünemişler. Eskaza denk gelmişler oraya insanlık tarihinde. Onun dışında hiçbir halta yaramayan bir millet o. Sadece tak tak milleti işte. Şimdi Dubai'de öyle şey serbest bölge gibi bir şey oluşturmaya çalışıyorlar. Hem regüle olsun hem de kara paralar da aklısı. Arabistan'da zaten kara paranın haddi hesabı yok. Yani para içinde yüzüyor adamlar petrol yüzünden. İşte Paris Saint Germain'i biliyorsunuz. İşte Manchester City biliyorsunuz. Hepsi Arapların elinde değil mi? Niye o paralar nasıl geliyor onlara? Dünyada 10 trilyon dolar dönüyorsa 100 trilyon dolar da kara olarak dönüyor yani. Onu bilin. İşte UEFA'ya bakıyorsun. Sana bana Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a bilmem ne işte Barcelona'ya Financial Fair Play var. Veremezsin Messi'ye o kadar para diyor sen. Yılda 50 milyon dolar. Ama her ne hikmetse Paris Saint Germain verebiliyor o parayı. Ona yok Financial Fair Play. Tak tak işte her şey. Şimdi Dubai'de öyle bir şey yapmaya çalışıyorlar. Anladığımız kadarıyla. Bekleyip göreceğiz onu. Yani nereye kadar böyle gidecek? O da muamma yani. Yani hem şey, şimdi marketingçi adamın getirdiği adam da öyle oluyor, tamam mı? Ya da yönelttiği adam da öyle oluyor. İşte tak takçı oluyor o da. İşte 2017 sonrası geldi bunlar zaten. Ya biz hiçbir bok bilmiyoruz. İşte Kripto Kemal mesela kendi YouTube'da videosu var yani. Ben işte 2017'de geldim, hani baktım buraya, battım. Sonra olmayacak bu iş dedim böyle trade yaparak bilmem ne yaparak ne yapalım? Ne yapabilirim ben?
Teknik analiz bilmiyorum, onu bilmiyorum, bunu bilmiyorum, trade bilmiyorum, kriptoyu bilmiyorum, borsa bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum ben. Ne biliyorum ben? Sosyal medya biliyorum ben, marketing biliyorum. O zaman onu yapalım, oradan vuralım parayı. Aynı kafa CZ kafası da o kafayda işte. Biz hiçbir şey bilmiyoruz kardeş. Biz ne yapacağız? Tak tak yapacaksın işte. O adamın getirdiği adam da öyle oluyor. O adamın eğittiği adam da öyle oluyor. Tak tak yap, al sat, al sat. Kolayca Bitcoin al sat işte. Onun sorunu da sonucu da bu oluyor sonunda. Gerçekten iş yapan ekipler bir şekilde elimine ediliyor. O da hani kitlesel bir durum. Elimine ettirirsen o adama elimine olur yani. Ne yapsın herif? Hani Vitaly'e tweet atmıştım ya kendine iyi bak diye. Öldürürler yani. Ya sen bu Ethereum diye bir şey kurmuşsun. Bütün dünya oraya doğru geçiyor. Merkezsizmiş falanmış filanmış. Defiler varmış. E ben ne yapacağım Binance CZ olarak? Öldürürüm kardeş seni ben. Herkes sana geçerse ben ne yapacağım? Kimse beni kullanmayacak. Ben para kazanmayacağım. Ben de kazanmak istiyorum kardeşim. Bana ne? Yok öyle bir dünya. Normal devlet mantığı işte. Sen çalışıyorsun, çalışıyorsun, çalışıyorsun. Devlet geliyor bana vergi ver. Sen kimsin? Niye sana vergi veriyorum ben şimdi otururken? Binance de öyle. Ben proje yapacağım, şey yapacağım, geliştirme yapacağım. İşte DeFi yapacağım. İşte NFT yapacağım, bilmem ne yapacağım. Hop Binance geliyor. Reklam yapayım mı sana? Daha çok kitleye ulaşırsın bak. Versene bana coinlerin %70'ini. Listeleyeyim seni bu borsamda. Kafa bu. Öldürürler Vitalik'i de Sasha'yı da öldürürler yani. Çünkü başka bir iş bilmiyor o adamlar. O adamlar dolandırıcılık biliyor sadece. Ve iş gelişme melişme de umurlarında değil zaten o heriflerin.